İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Silahsız mücadele sanatlarını ne kadar biz altıncı asırda e, Tang Hanedanı dönemine kadar indirgesek de şekillenmeleri on altıncı asırda Musashi Miyamoto, daha sonra da on yedinci asrın başlarında Büyük Üstad Tode Sakugawa ile hayata geçirilmiştir. Tode Sakugawa ile beraber Matsumura Sokon ve Matsumura Kosokon gibi iki tane önemli üstadımız var. Bunlar silahsız mücadele sanatlarına bir yol vermişlerdir. Matsumura Sokon'un üstadının üç elementini Sensei kitabında yazmıştım. Şimdi dövüş metotları diyor. Ee, dövüş nasıl olmalıdır? Gerçek bir dövüş nedir şeklinde üç tane ana maddeye bölmüş. Tabi burada dövüş lafı o zamanlar kullanılıyor. Şimdi biz kullanmıyoruz ama çünkü o zaman hayatta kalma var. Müsabakalar yok. Müsabaka sokakta, arazide, rakipler arasında ölüm var sonunda. O bakımdan şimdi biz bunları mücadele sanatı olarak değerlendiriyoruz. Fakat temelinde Matsumura Üstadımız ikinci bir e, temel öğreti olarak dövüşü üç kısıma koymuştur. Birinci dövüşte zekanın dövüş sanatları diyor. Bakın, zekanın dövüş sanatı. Burada ne var? Strateji var. İki, kendini kendini kontrol etmeden dövüş sanatı. Biz kavga diyoruz galiba, değil mi? Kuralsız yani. Üçüncüde diyor ki gerçek dövüş yolu uygulayıcısı dövüş sanatının fiziksel anlayışına sahiptir ve de güçlüdür diyor. Bakın, dövüş sanatının fiziksel anlayışına sahiptir ve de güçlüdür diyor. Güçlü olan kişi aynı zamanda sadakat duygusuna sahiptir. Sadakat duygusu vardır. Ayrıca doğal olmayan veya doğaya aykırı hiçbir şey yapmaz diyor. Bakar mısınız? Doğal olmayan, doğaya aykırı hiçbir şey ol, olmaz diyor, yapamaz diyor yani. Dan diplomalarınıza bakalım ne diyordu? Kuşaklar olgunlaşma ve mükemmelleşmenin sembolü diyor, değil mi? Olgunlaşma neydi? Kişinin kendisiyle olan mücadelesi. Aydınlanma. Peki mükemmelleşme ne? Doğa ve çevre ilişkisi. Bakın orada da biz bunu koymuşuz. Doğa ve çevreyle olan ilişki. Doğa ne? Börtü, böcek, çiçek, hayvanlar alemi, değil mi? Bütün her şey doğa. Şimdi diğeri de ne? Dostlar, arkadaşlar, yakınınız. Onlar. O yüzden Karate Do mücadele sanatı sanat olmadan evvel dövüş pozisyondayken bile bu değerlere, doğaya çok önem vermiş. Sadece bunu bir anekdot olarak paylaşmak istedim. Olsun.